Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bir ürün inceleme videosu ile birlikte sizlerleyiz. Önümüzde görmüş olduğunuz Hikvision'ın Bullet güvenlik kamerası, yani dış ortam güvenlik kamerası D S iki C on altı E X I P F model, ülkemizde satılan Hikvision'ın en ekonomik seri kullanabileceğiniz T V I özellikli güvenlik kamerası. Güvenlik kamerası teknik özelliklerinden bahsedelim ve ürünümüzün demo görüntüsünü sizlerle paylaşalım. Arkadaşlar, güvenlik kamerası alacaksınız. Hangi güvenlik kamerasını alacağınızı araştırırken internette birçok farklı ürüne rastlıyorsunuz. Ee, özellikle hepsi burada Trendyol ya da N on birde güvenlik kamerası yazdığınızda karşınıza mutlaka Hikvision'ın D S iki C on altı dört modeli çıkıyor. Ürünümüzün kutusunu açtığımızda ürünümüzle birlikte ilk olarak bir garanti belgesi çıkıyor. Garanti belgesi burada çok önemli çünkü bu ürünü Türkiye'ye getiren birçok farklı ithalatçı firma var. Ürünümüz arıza yaparsa, ürünümüzde bir sorun olursa bu belgeden hangi servise, hangi ithalatçının ürünü garanti kapsamında kontrol edeceğini görebiliyoruz. Onun haricinde İngilizce bir kılavuz var. Çok işimize yaramıyor. Ürünümüzün montaj vidaları var. Kullanabilirsiniz ya da kendiniz farklı vidalar kullanabilirsiniz. Ürünümüzü kutudan çıkartalım. Şu şekilde bir koruma poşeti içerisinde geliyor. Hemen kutumuzu kenara alalım. İlk olarak ürünümüz plastik kasa, metal kasa değil. Bir ara metal kasaları da geliyordu. Belki hala bir üst model olarak satılıyordur. Onların da incelemesini yapacağız. Elimizde görmüş olduğunuz güvenlik kamerası metal kasa değil, plastik kasa. Buna dikkat edin. Kameramız I P altmış beş koruma sınıfına sahip. Güvenlik kamerası üzerinde üç nokta altı milimetre geniş açılı bir lens bulunuyor. Kamera üzerinde bulunan infrared ledler yirmi metre gece görüş özelliği sağlıyor. iki megapiksel Full H D çözünürlüğe sahip. Bu güvenlik kameramızda farklı modda çalışma özelliği var. Yani şurada görmüş olduğunuz switch'e bastığımızda H D T V I'dan A H D'ye, H D C V I'ya ya da analog moda bu güvenlik kamerasını alabiliyoruz. Özellikle en uygun fiyatlı ve markalı bir ürün tercihi için kullanılabilecek Hikvision Bullet güvenlik kamerasının demo görüntüsünü videomuzun devamında paylaşalım.
Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ürünümüzün satış linkini videomuzun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Demo görüntüsüyle sizleri baş başa bırakalım.
Yeah.